Dayı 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 dayı.
Dostlar, obruk ararken bakın burada bir sürü köpek. Önümden kesinlikle ayrılmıyor.
Dayı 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 geçecek.
Arkadaşlar, buradaki köpekler kesinlikle kendi bölgelerine insanları almıyorlar. Yani arabanın içindeyim. Arabanın etrafını kaç tane köpek birden sardı ve hala hala bırakmıyor. Yani peşimizi asla bırakmıyor. Bölgesini sonuna kadar savunuyor. O bir tane obruk var dediler. Çok büyük. Evin hemen yanında çöktüğünü söylediler. Onu arıyoruz ama bulamadık. Burada bir çiftlik vardı. Oraya soralım dedik ama oradaki çiftçi beyefendiyle herhangi bir görüşme sağlayamadık. Çünkü dışarıya çıkan olmadı. Tabii de köpekler etrafımızı sardığı için oraya bir herhangi bir şey soramadık.